Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Haliniz, hatırınız nasıl? Bugün gönlümden geçen insanların dış görünüşüyle yadırgamamak lazım. Bununla ilgili bir konuşma yapacağım. Çünkü başımdan geçen bir olayı anlatmam lazım size. Ben şu an yirmi sekiz yaşındayım. on dört veya on üç yaşındayken falan hafızlık yapıyordum. Hafızlık yaptığım yerde çift minareli caminin altında. Çift minare var, altında cami var. İşte orada hafızlık yapıyordum ben. İşte hafızlık yaparken ben dış kapının ve iç taraflarında falan genellikle öğrenciler arasında nöbetçilik olur, bekçilik olur. Bir gün kapıda nöbetçiyim. Bir baktım bir kadının birisi geldi işte böyle mini etekli falan. İnsan dışına, dışarıdan baktığı zaman bir tuhaf olur yani o derece bir kadın yani. Buyurun abla dedim, hoş geldiniz. O da dedi lavabo var mı burada? Tabii ki abla dedim, buyurun. İşte şey yapalım. Göndereyim sizi. Yani önünüzde de bekleyeyim, kimse girmesin, rahatsız etmesin diye. Kadın lavaboya girdikten sonra beş on dakika boyunca onu bekledim. O zamanlar tabii insanda ön yargı var ya. Bu kadın niye buraya geldi? Şeytan da bizim aklımızla oynuyor yani. Yani yalan söylemeye gerek yok. Şöyle böyle diyor, bu kadın niye geldi falan filan. Aradan beş on dakika geçti, tamam mı? Ben böyle oldum. Allah Allah dedim, bu kadın nerede? Sonra bir baktım karşımda bir tane öyle bir kapanmış ki. İnsan böyle şaşırıyor. Bu kadın kim? Kadın döndü bana dedi ki, dedi tanıyamadın değil mi dedi. Yok dedim abla, yalan söylemeyeyim, tanıyamadım. Abla dedim ya sen niye böyle değiştin dedim. O da dedi ki yukarıya gidip namaz kılacağım dedi. Edepsizlik, adapsızlık olmasın. Namaza nasıl yani uyumlu olursam öyle gidip namazı kılmam lazım dedi. Bak işte o zamanlar insan dış görünüşüyle yadırgıyor ama bilemiyorsun, içinde öyle bir altın cevher var ki bilemezsin yani. Dışarıda gördüğün bir insan veli olabilir. Yani bu da benim başıma ders oldu. Orada anladım yani. O gün bugündür Allah'a şükür insanların dış görünüşüyle hiçbir zaman yadırgamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.